Ve katılıp katılmayacağınızı, oynayıp oynamayacağınızı bugün açıkladınız. Karar verme, aksiyon alma ve bunu açıklama konusundaki zamanlama tercihleriniz sportif başarısızlıkta etkili olabilir mi?
Anlamadım soruyu. Ya şimdi bizim arkadaşlar oturuyorlar, çalışmıyorlar mı zannediyorsun zamandır da? Hayır, neyi bu kararı bugün vermeyle, 3 gün evvel verme veya bir hafta verme arasında
Sportif başarısızlık ne üç kardeşim, ne anlatıyorsunuz ya?
Anlamak için soruyu cevaplayabilmek için.
Sportif başarısızlık ne ya?
Ne zamandan beri haberi var yarınki maçı oynayacağınızdan?
Futbolcularımızın haberi şu andan itibaren.
Bak şimdi ben Yücel'im. Tamam, ben Yücel'im. Bu Ercan Triel Bayenre. Tamam mı? Topu atıyor L1 üçgen. Çağrı Ergün L1 üçgen. Atıyor. Ercan Triel Bayenre gidiyor, bak Yücel'i yapıyorum size. <laughs> Oğlum atsana topu. Topu atsana. Sana sıkıyor, sana sıkıyor. Kaç, sana sıkıyor.
Bana sıkıyor abi, evet abi bana sıkıyor, ne yapacağım?
Sana sıkıyor. Kaç kaç, durma.
Abi söylesene sıkmasın. Abi söylesene sıkmasın.
Tamam. Söylüyorum.
Abi önümüz boş mu önümüz?
Önün boş. Değil.
Euros Kürdistan'a çarptım.
Ghost serbest. Ghost serbest. Mami tek kalmış.
Hocam bir dirsek
Aşkım ben böyle derim çünkü bu oyun bana hiçbir şey vermiyor, tamam mı?
Slay Queen amına.
Kadın geldi ya.
James geldi.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya, Heva Kings'in League of Legends takım kaptanı.
Be geldi be. Dark Tuti, Dark Tuti, Dark Tuti, Dark Tuti beni duyuyor mu? Dark Tuti, Dark Tuti beni duyuyor mu? Karşı ağaçta, karşı ağaçta.
Biliyorum, bana sıktı, bana sıktı, bana sıktı, biliyorum
Ha, tamam. o Abdü, o Abdü. Yani rahat ol.
Geçen oyunda sıkmıştım.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun ya?
Pardon.
Abdü. Adam. Bro helal olsun, sözünün eriymişsin ha vallahi.
Eyvallah, küfür için özür dilerim bu arada. Eyvallah.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil. <laughs> Şu anda Türkiye'ye yani nasıl bir yıldız izlediğinizin farkında değilsiniz bak. En-Nesyri diyorum size.
Bunlar her devre arası ünlü mü çağırıyor amına koyayım?
Abi hazırım. Ama artık bana portakal atma gözünü. Onu mu at? Tamam.
Ya Eray senin refleksler niye Muslera gibi amına
Dileyli geliyor, dileyli dileyli.
Oğlum sen salak mısın? Zor bir program bu. Sen orada buradan kolay gibi gözüküyor. O vallahi
Abi,
Lan salak. Benim 2800 saat Fruit Ninja'm var telefonda.
Yani nerede var amına koyayım? Olursa olsa senden Max Sweet Bonanza çıkar şimdi beni konuşturma burada ya.
Oha ben de asla öyle bir şey.
Durun geçeyim ya.
Tamam Arda geç sen, izin verdik.
Ya geç Arda.
Hepsi geç kanka.
Abi geç.
Tamam geçin abi, hepinize izin verdik. <laughs> Sen de geç. <laughs> Sen de geç. <laughs> Koru beni bro.
Özgün sen otistik misin kardeşim benim ya?
Abdullah ne yapıyor?
Ne oluyor bana ya?
Mami mami.
Abdü. Kaka. Ya kafama düştü adam ya. Kapat abi virüs programını, virüs giriyorsa. Hoş geldiniz.
Evet hocam, cidden Ziraat Kupası çeyrek finalinde oynanan güzel bir maç izleyeceğiz bugün saat 8.30'da. Ne gülüyorsun Oçe?
Amına koyarım senin ha yavşak. Ne biçim konuşuyorsun lan?
Batu'ya dedim abi, Batu'ya. Batu'ya dedim abi, sen öyle mi gülüyorsun? Diye güldü ya.
Ha ben de gülüyordum o an. Sikerim bundan sonra isim belirt lan. Arda gelsene. Arda malı gelmedi ha. Dur bekle geliyor dur. Bekle geliyor dur. Fıtı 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 fıtı. O e.
Aha burada bir merdiven var.
Doğru. Aa!
Lan ne oldu?
Ananın amı oldu. Buradan dümdüz gidersek büyük bir ihtimal.
Kaçın!
Şurada bir yerde mi bu?
Abi geldi geldi.
Ananı sikerim. Oğlum sen geri zekalı mısın, bunu kafama çektin? He benimle ilgilenmiyormuş, tamam. He benimle ilgilenmiyormuş, tamam.
Bu şekilde polisle mücadele etmek zorunda kalacağız.
Abo oğlum ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor lan?
Oha!
Lan ne oluyor oğlum?
Oğlum ayıp
ya. Böyle bir labalinin ne gereği var divan toplantısında ya?
Allah ayıp ya.
Bu ne abi?
Ne oldu? Oğlum bir anda her şey karıştı.
Vuruyorlar, vuruyor.
Abi içeri, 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 içeri. Ananı, bir dakika tamam bir dakika. Ben nasıl akraba olduğunu söyleyeyim mi Boyle?
Benim aklıma bir şey geldi de oğlum.
Babam Boyle'in kirvesi.
Pisini mi tuttu yani?
Evet.
Sünnet etti.
Anasını Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan babamla? Amına koydum.
Olaya demiştir olaya.
Seni babama söyleyeceğim lan.
Ya.
Şort arkada.
Dün söylediğim sözü tekrar yeniliyorum. Galatasaray Osimhen'in bonservisini almayı geç. Osimhen'i bir sene daha burada tutarsa Lig TV'yi bir senelik daha ödeyen Jrokez orospu çocuğudur. Direkt kapatırım Lig TV'yi. Amını s**eyim böyle ligin. Osimhen bir sene daha bu adamlarda kalırsa Lig TV'de Bein Sports'u da bir yıl daha ödeyen orospu çocuğudur. Ha bu kadar da söylüyorum. Manyak korkuyor ya.
AB'ye bas.
Tamam gitti ebesinin amına. O ne ya? Mako vur çabuk. Mako vur. Vur.
Kaç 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 kaç.
Son. Hadi oğlum.
Bir şey yapamaz ki.
Oğlum öleceğim lan.
Aha sana geliyor.
Ananı Gel Efe hız vereyim. Gel Efe hız vereyim sana.
Alıyorum abi, alıyorum.
Gel abi. Geç geç geç. Yol rahat geç.
Al.
Ya masanın her yeri kül oldu.
Ananı sikim senin, ananı sikim ananı.
Hey hey hey.
Ya kanka şu biri abone olabilir mi? Kafamın üstünde Amınoğlu 69 yazıyor. Oğlum şöyle nicklerle abone olmayın ya. Allah Allah.
Açın abi adamı bunu.
Çok iyisin.
Çok iyi.
Ne yapıyorsun?
Abi ne yapıyorsun?
O salaklara bak, aynı taklidi yapıyorlar.
Kanka bir şey diyeceğim, bu oyunun bug'ı bu. Ben size söyleyeyim. Atsana Gençay. Bırak bana.
Siz de o zaman siz de öyle yapsanıza.
Abi fake o.
Oğlum nasıl gol atacağız böyle?
Pardon kanka, görünmez kaza.
3 tane O'ya geliyor.
Lan neye çarptım? Oğlum dümdüz.
Şimdi biz şeyi çok merak ettik. Biz yayıncıyız, tamam mı? Biz yayınları bırakıp sen yayın yapma ihtimalin var mı ileride? Yani AI'lar ileride yayın yapabilir mi?
Lan siz yayıncılar şimdi de beni mi kıskanıyorsunuz orospu çocukları?
Ananı Oğlum bir şey diyeceğim. Masaüstü Kadıköy Boğası.
Bakayım. Ya bu ne? Bu ne?
Ya bu değil değil ya. Bu böyle değil ya.
Geri koşuyorum.
Geriye oynasana Özgün.
Özgün? Hı?
Vur!
Özgün!
Hadi bir daha bir daha.
Özgün!
Ay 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 ay.
Hoştum sakin ol.
Ya sakinim Arda. Sövme sikmiyor.
Sövmedim oğlum, ismini söyledim.
Abi bak böyle gidemeyiz bak. Ben de seni atarım, gidemeyiz böyle.
20 numara ne lan? <laughs> Ya Asımcan sen modsun amını siktiğim. Adama niye kavanoz ile görüyor <laughs> amına koyayım yazıyorsun ya. Sen modsun mod.
Neden dolayı paketinizi düşürmek istiyorsunuz?
Osimhen'den dolayı. Yok ben Fenerbahçeliyim de böyle bir adamı ligde izlemek istemiyorum. Yani kendime işkence gibi geliyor o yüzden.
A few moments later.
Cayma bedeli bitince tümünü kapatacağım zaten. He? 300 biz aylık 340 ödüyormuşuz. Şu an 360 ödeyeceğiz.
Ya.
Aşkım ne salak mısın? Sözümü mü yiyeyim ya?
Ne işe adamsın?
Allah Allah.
Ya Osimhen yüzünden 20 lira kilitlendi ya adama.
Getirmeseydiniz Osimhen'i, ben mi dedim getir diye? Yok başka bir şey vardı, bilmiyorum onun şimdi. Allah Allah. Hem Galatasaray. Senin tuzun kuru tabi. Senin Osimhen'in var. Allah Allah ya. Salak mısın diyor.
Sana helal olsun.
Kocasına salak mısın diyor ya. Ne yapayım abi, sözüm mü yiyeyim?
Sana helal olsun.
Ben sözümde dururum.
Rahatladınız mı chat?
Büyük yemin ettim. Büyük yemin ettim, sözümde de durdum. Ben böyle bir adamım.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın.
Çık. Ali Koç'a çok yakın kişiler Osimhen'i gölgede bırakacak oyuncular alacağız diyor. Abi Ali Koç'a çok yakın kişiler zaten Ali Koç gibi olan insanlar. Yani uzaktan kişilerin bunu söylemesi lazım. Belki o zaman inanabilirim, anladın mı? Stein.
Hocam araya böyle sürekli girmeyin bak.
olalım. Hocam Allah'ım sen akşamda da bize bu skoru nasip et ya Rabbim.
Pardon.
Lütfen deplasmanda Feyenoord'u yenelim ya Rabbim.
oluyor? Spiker ne oluyor?
Akşamki oynayacağımız maçta
Ama senin ağzını dur bir be! Maç bitsin. 1-2-1 sayın seyirciler. 2-1 oldu. Stüdyomuzda şu an bir gerginlik var.
Hocam gelin gelin, olur böyle olur. Gelin hocam.
Evet, Feritcan Karakaya şu an çıldırdı. Görüyorsunuz.
Adam ayda yılda bir dua etti adam, bak ne oldu.
Bu nasıl
Yani bu kadar hızlı mı ya cevap? Bu kadar hızlı mı yani? Bu kadar hızlı bir cevap mıydı ya bu?
Eli havada kaldı adam.
Oynadı da. Ferdi sol bek. Onu anlamadım. Ne alaka yani? Oynar sahada ne var amına koyayım?
<laughs> Ya futbol böyle bir şey olsa amına koyayım.
Sol bek sağ bek de oynar
Bak Emre abi burada sabahtan beri nelerden bahsediyor tüm. Ha işte bu oyuncu böyle geçmiş. Futbol çok değişti. Artık böyle bir futbol izliyoruz. Şu hoca, bu teknik direktör, böyle bir oyun yapısı, böyle bir taktik planlaması. Adam şöyle yapıyor bak.
Oynar amına koyayım, ne olacak ya?
Kontrol
Ya ne kuralı sikerim kuralı.
ediyorlarmış.
4374 gün sonra Şampiyonlar Ligi müziği duyacaksın Jrokez, nasıl bir his?
O nasıl gün amına koyayım?
Dostum alışık olduğumuz yerlerdeyiz ya. 4000 günde bir gidiyoruz arada canımız istediğinde. Bizim garibanlık şaka mı harbiden amına koyayım. <laughs> Oğlum iki maçta olsa dinleyeceğiz lan belki. Belki daha fazla dinleriz ama şimdilik çok şey yapmayalım. Beşiktaşlılar ne zamandır dinleyemiyorsunuz? <laughs> Ne diyeyim beyler? Sözümü tuttuğumu düşünüyorum. Maç sonu yayınımızı da yaptık. Teşekkür ediyorum bu saatte burada olduğunuz için. Dalga geçmeye de gelmiş olsanız eyvallah. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Yapacak bir şey yok. Bize verilmiş bir sabır testi bu. İnşallah en yakın zamanda kurtuluruz. Biz de inşallah güzel günler görürüz. Ama çok şu an yakın gibi durmuyor yani, onu söyleyeyim. Siz de farkındasınızdır zaten. Öpüyorum hepinizi dostlarım. Allah rahatlık versin. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi geceler diliyorum. Seviliyorsunuz. Yarın açar mıyım? Açarım ya. Beşiktaşlı dostlarıma ayıp etmeyeyim. Açacağım dedim çünkü. Yarın da iki yayın olacak. Belki pazartesi bir izin isterim sizden. Çok yoruldum çünkü. Hem mental açıdan hem moral açıdan ya çok yoruldum ama yarın Beşiktaşlı dostlarıma özel bir güzel bir hem yayın başı hem yayın sonu yayını yapacağım yine. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet. Görüşürüz.